Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Markalara Meydan Okuyorum serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Diğer bölümleri izlemek isterseniz şuraya tıklayabilirsiniz. Bugün sizlerle bu üzerimdeki sweatshirt'ü nasıl yaptığımı paylaşacağım. Pull&Bear'da benzer bir modelini 200 TL'ye görmüştüm ve ben tamamen maliyetsiz bir şekilde bunu kendime diktim. Elimde kalan biraz büyükçe ama bir model de çıkaramayacağım kumaşları değerlendirdim. Zaten parçalı parçalı bir model olduğu için tam yani bence yerini buldu. Siz de böyle artık kumaşlarınızı atmayıp saklarsanız bu tarz sweatshirtleri çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu arada Mersin'de hala yaz var, yani hava asla soğumadı ama diğer yerlerde soğuduğunu bildiğim için ve kışlık şeyler bekleyeceğinizi düşündüğüm için yani bu sıcakta bunu giyip dışarıya çıkacağım ve birazdan çekim yapacağım. Ben artık bunu görüp de videoyu beğenmemezlik yapmazsınız diye düşünüyorum. Bu arada izlenmeler birazcık kötü olduğu için pazartesi günü videolarına ara verdim. Zaten derslerim de çok yoğun bir şekilde başladı. Onun için bir süre pazartesi günü video atmayı düşünmüyorum. Ama cuma günleri hala dikiş videoları gelecek. Her neyse, çok fazla uzattım yine. Hemen nasıl yapıldığına geçelim. Eğer videom hoşunuza giderse beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone ol butonunun yanında da minicik bir zil var. Onu da basarsanız video yüklediğimde size bildirim gelecektir. Yorumlarda isteklerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.
Sweatshirt'ümü yapmak için videonun başında söylediğim gibi elimde kalan artık kumaşları kullanacağım. Hani böyle elinizde 2 metre kumaş olur, 1,5 metresinden bir şeyler yaparsınız ama o yarım metre kalır, ondan ne bir şey çıkar ne de atmak istersiniz. Öyle durumda olan kumaşlarınızı mutlaka atmayın ve biriktirin. Ben zaten hiçbir şeyi atabilen bir insan değilim. Pembe, siyah ve beyaz penye kumaşlarımı kullanacağım. Bunlar 3 iplik ve şardonlu kumaşlar. Yani oldukça kalınlar. Burada dikkat etmeniz gereken şey kesinlikle kumaşların inceliklerinin kalınlıklarını çok yakın seçmeye çalışın. Yani olabildiğince yakın olsun kalınlıkları. Böylece daha mantıklı bir sweatshirt elde edersiniz. Kalıp olarak herhangi bir kıyafetinizi kullanabilirsiniz. Ben yine bir sweatshirt tercih ettim. Kol şekli falan hiç önemli değil. Birazdan göreceksiniz zaten. Şimdi modelin kollarında beyaz bantlar olduğu için o beyaz bantların nereye gelmesini istiyorsam orayı sabunla işaretliyorum.
Aynı şekilde kolu kıvırdığımda, yani üzerime giymiş gibi tuttuğumda alt çizgiyi hizalayıp gövdeyi de çiziyorum. Böylece kalıbımızı hazırlamış olduk. Şimdi öncelikle pembe kumaşımı alıyorum ve tek yöne doğru dörde katlıyorum. Pembe olarak kesmek istediğim kısım benim gövdenin üst kısmı. Bunun için sweatshirt'ümden bu işaretlediğim kısmın altını çıkarıyorum. Sanki orası yokmuş gibi davranıyorum ve üst kısımda kesim yapıyorum. Kenarlarından pay bırakarak kumaşımı kesiyorum. Kol kısmını gördüğünüz gibi bedenden kola geçerken hafifçe bir manevra yaptım makasla. Ve kolumda çizdiğim üst çizgiye kadar kesiyorum. Daha sonra parçalarımdan bir tanesini kenara alıyorum ve diğerinin yaka kısmını açıyorum. Bu benim ön parçam olacak. Ön ve arka parçalarımı yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste yerleştiriyorum ve omuzlarından dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi bunları açıyorum ve bu parmağımla gösterdiğim kısma bir kol keseceğim. Bunun için de beyaz penye kumaşımı aldım. Bu kumaş aslında benim çok renkli bir kumaşım vardı, desenli bir kumaşım vardı ve onun kenarında baskının yapılmadığı kısımdı. Yani o kadar çok artık kumaş kullandım. Kolumun kenarına eşit olacak şekilde ve ayarladığım boyutta bir dikdörtgen kesiyorum. Buralardan pay bırakmayı sakın unutmayın. Çünkü her tarafı dikişli bir sweatshirt olacak ve sürekli paylardan küçüle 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 o bize olmayabilir. Parçalarınız düz mü değil mi eğer emin olamıyorsanız bu şekilde katlayarak görebilirsiniz. Hem enine hem boyuna. Daha sonra bunun aynısından tekrardan kesiyorum. Diğer parçamı da kestikten sonra sweatshirt'ümü alıyorum ve yine aynı şekilde ayırıyorum. Yüzleri birbirine bakacak şekilde kol parçalarımı sweatshirt'ümün kol kenarına yerleştiriyorum. Parmağımla gösterdiğim yerlerden dikeceğim. Ben dikerken overlock makinesi kullanıyorum ve siyah ipimi değiştirmedim çünkü sweatshirt'ün geneli zaten koyu renk olacak diye. Ama isterseniz tabii ki açık renk kullanabilirsiniz üst kısımlarda. Ben şöyle yapıyorum. Normalde penyelerde overlock makinesiyle diktiğimde yetiyor. Tekrardan yanına bir düz dikiş geçmiyorum. Ama bu şekilde açık renge koyu veya koyu renge açık kullanmak zorunda kaldıysam ipimi tekrardan kumaşa uygun bir iple normal makinemde düz dikiş geçiyorum kenarına. Ve böylece dışarıdan iplik görünmüyor.
Şimdi alt kısmını yapmaya geldi sıra. Bu kez de siyah kumaşımı alıyorum ve yine tek yöne doğru dörde katlıyorum. Daha sonra şu ana kadar hazırladığım üst parçamı kumaşımın kenarına yerleştiriyorum ikiye katlayıp. Ve parçamın uzunluğunu belirlemek için de yine kalıp olarak hazırladığım sweatshirt'ümü kullanacağım. Böyle parça kumaşlar kullanırken katladığımız için alt katları pek göremiyoruz. Oralara mutlaka çok dikkat edin. Parçalarımın kalınlığına ve boyuna uygun bir şekilde dikdörtgen kestim. Daha sonra bu dikdörtgen parçalarımı yüzleri birbirine bakacak şekilde üst parçamın üzerine yerleştiriyorum. Tam bu pembe kısımların altına yerleştireceğim. Ve gösterdiğim yerlerden dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi sıra geldi kol uçlarını yapmaya. Oraları da aynı şekilde siyah kumaştan yapacağım. Siyah kumaşım çok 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 az olduğu için böyle bir parçadan çıkarmak zorunda kaldım. Zaten bileğe doğru daraldığı için bu kumaşın kenarındaki yok olan kısım da beni engellemeyecek. Kumaşımı dörde katlıyorum ve kolumun kenarına yerleştiriyorum. Buradan genişlik bakıyorum. Daha sonra sweatshirt'üme göre de yine boyutunu ayarlıyorum. Ve çapraz bir şekilde kesiyorum. Kestikten sonra bunu kol uçlarıma yerleştiriyorum. Yine yüzleri birbirine bakacak şekilde tabii ki. Kollarımı da diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi ben ön tarafına kanguru cep yapacağım. Sweatshirtlere kanguru cep inanılmaz çok yakışıyor ve giyimi de çok güzel oluyor bence. Cebim için öncelikle bir parça kumaş aldım elime. Daha sonra bunu sweatshirt'ümün üzerinde deneyerek boyutu nasıl gözüme hoş geliyorsa o şekilde iğneliyorum.
Yan kısımları, yani ellerimizi sokacağımız yeri de katlıyorum. Üçgen bir şekilde. Burada elinizin kalınlığına göre bu çapraz kısmı uzatıp kısaltabilirsiniz. Şimdi burada katladığım yerleri belirlemek ve rahatça kesim yapabilmek için tam bu katladığım yerin, yani kumaşın kat kenarına iğne takıyorum. Kumaşım düz bir şekilde dururken yerlerini işaretlemiş oldum. Yan kenarlara pay bırakarak kesiyorum. Daha sonra bu çapraz kısımları içeriye doğru kıvırıp düz dikişle kenarından dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi üstü ve yanlarını birleştireceğim. Neden böyle bir dikiş yaptım bilmiyorum ama öncelikle tersinden yerleştirdim ve içeriden bir kez diktim. Tersine doğru katlayıp tekrardan diktim. Ama direkt yani benim şu anda yanlara yaptığım gibi içeriye katlayıp da dikebilirsiniz. Ve cebimi diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi sadece altı açık bir cep elde ettim. Şimdi sweatshirt'ümü ikiye katlıyorum. Ve kol uçlarından yan kısımlarına kadar dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Bu kez sıralamada birazcık karışık gittim. Normalde karışık diksem bile düzgün bir sırada videoyu montajlıyordum. Ama bu çok parçalı parçalı olduğu için direkt yaptığım şekilde koymak istedim. Umarım kafanız karışmaz. Sıra geldi kol uçlarını yapmaya. Kol uçlarım için ribana kumaş kullanıyorum. Ben ribanaları gerçekten çok seviyorum. Herkesin kullanmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle kış dönemine de girdik. Kol ucumdan bir tık daha küçük olacak şekilde dikdörtgen parçalar kesiyorum. Kol ucunuzun ne kadar kalın olmasını istiyorsanız onun iki katını yapacaksınız. Daha sonra bu parçaları enine doğru ikiye katlıyorum ve kenarlarından dikiyorum. Diktikten sonra yarısına kadar dışarıya doğru çeviriyorum. Yani onu yine iki kat haline getirmiş oldum.
Ve bu haliyle dikişleri birbirinin üzerine oturacak şekilde kolumun ucuna yerleştiriyorum. Buralardan çepeçevre dikeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Bunu dışarıya doğru çevirdiğimde de gördüğünüz gibi çok profesyonel bir şekilde kol uçlarını elde etmiş olduk. Bu kol ucu yapmayı gerçekten çok fazla anlattım, farkındayım. Sürekli aynı şeyleri tekrar ediyormuşum gibi oluyor. Ama bazı şeyleri anlatmayınca da videolarda her şeyden bahsettiği bir eleştiri de alıyorum. Onun için ortaya karışık bir video hazırlamaya karar verdim ben de. Şimdi sıra geldi kapüşonu yapmaya. Kapüşon için öncelikle yaka çevremi ölçüyorum. Yaka ölçüsünden bir tık daha uzun olacak şekilde mezromu bu şekilde kıvırarak yerleştiriyorum kumaşımın üzerine. Burada ne kadar çok kıvırırsanız kapüşonunuz o kadar dar olur. Ne kadar az kıvırırsanız kapüşonunuz o kadar büyük olur. Yani dar bir kapüşon mu istiyorsunuz yoksa bol bir kapüşon mu istiyorsunuz, ona göre bunu değiştirebilirsiniz. Daha sonra elimle tamamen göz kararı olacak şekilde bir kapüşon kestim. Bunu bir hırkanızdan kalıp çıkararak da yapabilirsiniz. Ben birazcık göz kararı yaptığım için birazcık çirkin bir kapüşon oldu. Ama taktığımda hoş duruyor bence. Ağız kenarlarını da düzelttikten sonra parçalarımı yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste yerleştiriyorum ve bu yuvarlak kısımdan dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi bu ağız kısmını tamamen iki kez içeriye kıvırarak düz dikişle dikiyorum. Burada bence iki kez kıvırın çünkü dışarıdan görünüyor buradaki dikiş ve hoş durmuyor. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Bu arada bu kadar kalın kumaşları dikerken dikiş adım uzunluğunuzu mutlaka en büyüğe getirin. En güzel o şekilde görünüyor bence. Şimdi sıra geldi bunu sweatshirt'üme birleştirmeye. Öncelikle arka yakamın ortasını buluyorum. Bunu katlayarak yapıyorum. Ve oraya bir iğne takıyorum. Daha sonra kapüşonumun dikişini bu iğneme denkleştirerek boynuna sarar bir şekilde iğneliyorum. Yakamdan biraz daha uzun kestiğim için kapüşonumun parçaları birbirinin üstüne biniyor. Yani orada bir sanki kruvaze gibi bir görüntü oluşuyor ve bu bizim istediğimiz bir şey. Çünkü orada ayrık ayrık durması hiç hoş olmaz.
Burayı da çepeçevre diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Az önce bahsettiğim bu uçların üst üste binme olayını görüyorsunuz şu anda. Şimdi sıra geldi alt kısmını yapmaya. Gördüğüm sweatshirt'ün altı lastikliydi ve kuş gözleri vardı. Aynı zamanda sıkıştırma aparatı da vardı. Onun için ben de o şekilde yapmak istedim. Zaten hoş bir modeldi. Altını ne kadar kıvırmak istiyorsam oraya bir iğne takıyorum. Daha sonra bu iğnenin hizasına ve tam ortaya gelecek şekilde iki tane kuş gözü çakıyorum. Ben biliyorsunuz artık Cling Shop'tan alıyorum kuş gözlerimi. 6 mm olanından kullanacağım bu sweatshirt için. Şu anda ekranın sağ üst köşesinde çıkan videodan hem kuş gözleri hakkında daha fazla ayrıntılı bilgiye sahip olabilirsiniz, hem de nasıl çakıldığını ayrıntılı bir şekilde görebilirsiniz. Kuş gözlerimi çaktıktan sonra alt kısmı içeriye kıvırıyorum ve düz dikişle dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi alt kısma bir lastik geçireceğim. Benim böyle incecik bir lastiğim yoktu. Aslında bebe lastiği yapmayı düşünüyordum ama siyahını bulamadım. Bunun için gipe lastiğimi elimde kıvırarak zincir haline getirdim. Böylece tam istediğim ayarda bir lastik elde ettim. Daha sonra Cling Shop'tan aldığım bu yaylı tutuculardan kullanacağım. Bunlar iki gözlü, çantalarda böyle ağız kısmını büzmek için kullandığımız aparattan. Lastiğimin bir ucunu aparatımın iki deliğine birden geçiriyorum. Daha sonra lastiğin boşta olan ucuna da tel toka geçiriyorum ve lastiğimi alt kısımdan geçiriyorum. Diğer ucunu çıkardıktan sonra iki ucunun arasına bir düğüm atıyorum. Ve bu düğümü de oradaki tünelimden bir yere gönderiyorum. Yani dışarıdan görünmesini istemiyorum sadece. Ve son ve en sevdiğim dokunuşu da yaptıktan sonra sweatshirt'üm hazır oluyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bence yapması birazcık zahmetli olsa da gerçekten çok keyif verici. Eğer denerseniz mutlaka ama mutlaka fotoğraflarını bana gönderin. Ben hem video çekiyorum bunlarla alakalı hem de bakmak gerçekten çok hoşuma gidiyor. Eğer videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve videolarım devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.